Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Fenerbahçe Galatasaray derbisi yapacağız. M R S yirmi beşte. Ben Galatasaray oynayacağım. Karşı takım ise Fenerbahçe olacak. Bakalım ne olacak. Şu sesi bir kısayım. Yok, yönetim değil. Ayarlar. Kapalı. Başladık arkadaşlar. Torreira. Şimdi Sara Frankowski'ye bıraktı. Frankowski uzaklardan denet olmadı. Torreira. Ayağına sıçayım Torreira. Osimhen. Sara. Hakem ağzına sıçayım senin. Hakeme değdi. Koş. Torreira. Frankowski. Faul hocam ya. Ya da buradan denenir mi lan kaleye? Denenir abi, niye denenmez? Kaan Ayhan. Çok güzel. Ben tekrardan izlerim bunu. Bir dakika, çok güzel vurdum ama ya. Abi tam gidiyormuş. Buradan niye bitiriyorsun amına? Gol atamadı bari asist yapsın. Kaan Ayhan. Torreira. Ya ananı topu alın. Sıçtık, Fred geliyor. Çık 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 çık. Aldı. Fred tam bir maldır. Net. Atamadı gerizekalı. Muslera Divaş'a amına koyayım ya. Beyinden engelliler amına ya. Lemina. Lemina çok hızlı. Lemina gidiyor. Lemina çek çekemedi orospu. Çocuklar hep yere yatırıyorlar ya. Siktim ben hani, gel. Gel gel gel. Gel amına kodumun Tadiç'i. Hayır, hayır, böyle bir gol yenmez ya. Böyle bir gol yenmez ya. Böyle bir gol yemezsin abi ya. otuz birinci dakikadaydık bir de ya. Gabriel Sara şimdi bıraktı Torreira. Torreira uzaklardan ananı. Bırak lan topu. Morata biraz koş amına. Kime ne anlatıyorsun ki amına? B K. Orospu çocuklar sanki Barcelona'lar böyle paslaşıyorlar amına koyayım.
Morata ananı var ya ters yatırıp sikeyim Morata. Ters yatırıp sikeyim ananı. Siktir git Morata ya. Uf, vallahi siktir git ya. Ne kodumun Morata'sı. Siktir git. Piçe bak ya. Icardi, Frankowski, Lemina, Lemina ananı. Bir tane daha ver pas. Lemina! Aa faul. O buradan atılmaz ki. Hadi bismillah. Vur artık ananı var ya şimdi. Ya baraja değdi, vurdum olmadı, vurdum olmadı, hiçbir olmadı ya. Kaan, Torreira. Neden boyun kısa Torreira, neden? Siktiler bizi ilk yarıda. Eren Elmalı gir. Nerede bu amına koyayım? Gir. Barış Alper gir. Jelert. Gir. Daha yapamıyoruz mu değişiklik? Başla lan Totoş Fener. Gerçekte sokuyoruz, burada sokamıyoruz. Icardi gidiyor. Icardi. Icardi bir çalım. Icardi. O orospu kim? Orospu. Orospu çocuğu. Beka. Szymanski. Tam şöyle dibine geliyorum. O dibine geldiğim sıra pas atıyor ya. Sikesim geliyor onu. Icardi. Icardi döndü. Baktı kaleye ananı. Ya vurun vurun. Biriniz de vurun amına. Çıldıracağım, çıldıracağım. Çıldıracağım. Gol atamıyoruz, çıldıracağım abi. Lan bari berabere kalalım amına ya. Ver şu topu. Koş amına koduma. Bir maçta yapacağım ben. Sikerim o maçta. Bir maçta yapacağım ben. Bir o maç ne yapacaksınız amına koduklarım.
Osimhen vur. Lan vur. Lan vur. Vurun vurun. Elimde kaplamış kamerayı ama. Şu an çok ciddiye aldım şu maçı ben. Alamıyoruz ya topu. Topu alamıyoruz ya. Çocuklar sanki vatan savunuyorlar ya. Amına kodukları. Hiç bu oyunda bu kadar sinir olmamıştım. Amına koyayım ya. Icardi koş. O kim? Sara. Sara ver. Ananı ver Sara. Ananı bana ver, tamam. Ananı bana ver Sara, tamam. Ananı bana ver. Ananı. Ananı bana ver Sara, tamam. Siktiler bizi. İkinci maça geçip geliyorum. Başlıyoruz. Bu sefer fena ciddiye alıp oynayacağım. Bu arada tıraşım nasıl olmuş? Daha dün oldu. Bu sefer sikeceğim var ya, kaçışları yok. Sikeceğim bu sefer götten götten. Osimhen koş. Ver Icardi'ye. Sakin. Icardi koş. Ananı sikeyim koş. Beko piçi, Beko piçi. Gerçekte de böyle oynarsan keşke. Ya kime faul yaptım amına ya? Siktirme hoca kendini bana. Buna da ver bir zahmet amına koyayım. Toz yaptılar arada. Ora niye bomboş? Ananı bak şimdi. Ora niye bomboş? Ben kapacağım hemen faul verecek ha. Avantajı verdiği zaman öyle olur çünkü amına. Sanki kaleye vurup gol atacak. Şomazımı sikeyim. Şomazımı sikeyim ben. Şomazımı sikeyim. Şomazımı sikeyim. Orospu çocuğu. Orospu çocuğu nasıl attıysa. Sen nereye atıyorsun? Ananı avradını şimdi var ya. Icardi amına koyayım, onların stoperi gidiyor şeyden gol atıyor serbest vuruşta. Ebesin amından. Sen kalenin dibinden atamıyorsun amına.
Zor modu aldım mı sikiyorlar ya. Zorda oynuyorum ondan mı acaba? Şu sikeceğim bak. Hepiniz malsınız ha. La adam tek başına gidiyor, sikeceğim ha. Çıldıracağım ya. Çıldıracağım. Çıldıracağım. Ver şu amına kodumun topunu ver. Sikeyim. <laughs> Delireceğim amına koyayım. Delireceğim. Şimdi gider bir tane daha atar amına. Delireceğim. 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 Bir topu kaptırdım mı geri alman imkansız amına. Hiçbir şey yok, hiçbir şey yok. Hiçbir şey yok. Bunun çocuğu. Bunun çocuğu. Bunun çocuğu. Aman siktiğimin Tadic'i gel. Siktir git, piçe bak. Muslera sen de malsın. Sen de malsın. Bir takımda herkes mi mal olur amına ya? Hani bir kişi mal olur, iki kişi mal olur. Bu takımda hepsi mal. Ya kayın, kayın. Sinir oldum ya.
Vur! Vur ananı sikeyim seni. Sinirden saçım başım dağıldı, vur. Maxim'in defans oynuyor ve siz ona top kaptırıyorsunuz ha. Bu kadar malsınız. Vur! İşte bu ya. Şimdi onda dakika doksanda atmışımdır. seksen altıda atmışım onu. Ya berabere kalmak bile şu an benim için iyi ya. Berabere kalmak bile şu an benim için iyi ya. Icardi koş. Allah'ın var yok koş. Gol! iki sıfırdan iki iki. Mükemmel bir dönüş, mükemmel bir şut. Abi mükemmel. doksan artı ikide. doksan artı ikide. Berabere. Uzatmalar da var. Çok iyi, çok iyi. Abi şu an gol yememeyip penaltılara gitmeye çalışacağım. Videonun zevki çıksın diye. Abi penaltı faul yok. Icardi'ye doğru bir top. Icardi kaponu. Icardi kaponu. Herkes yoruldu ya. Torreira koş. Ya Djiku'dan alırsın sen onu ya. Djiku kim o? Takım yönetimi. Morata. Gir. Kaan. Gir. Eren. Gir. Dörtlü de, beşli defans. Defans evet. Haydi bakalım. Abi gol yemeyelim lütfen. Başka bir şey istemiyorum.
Ben bir şey demiyorum abi ya. Torreira vur. Vur. Sert vur. Sert. Haydi yele. Yerler sen kullanma. Ya. Elim ayağım dolaştı. Bir dakika. Korneri kullanan. Eren nerede Eren? Eren seç. Eren gel. Aç ortayı. Frankowski vur. Ayağını sikeyim. Ah! Ayağını sikeyim. Ayağını sikeyim. Orospu çocuğu. Ayağını sikeyim. Aman siktiğimin orospusu. Ayağını sikeyim. Aman siktiğimin Frankowski'si. Ayağını sikeyim seni. Ayağını sikeyim seni. Sikeceğim seni, bekle. Maç sonu soyunma odasında sikeceğim seni, beklesin Frankowski. Abi iki sıfırdan iki ikiye getirdim. Penaltılara gitmek istedim. <laughs> Olmadı. <laughs> Sinirimi bozan bir bölüm oldu. Böyle videoların devamı için like atıp abone olmayı unutmayın. Acayip sinir oldum ya. Acayip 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 üstü sinir oldum. Sizi çok seviyorum. Görüşürüz. Kıran kırana geçen bir maç oldu. Belki iki maç olmuştur. Diğer maçı tam hatırlamıyorum. Sizden tek isteğim videoyu beğenin. Belki bana biraz moral olur. Çünkü bunu atlatabilecek bir şey değilim. Kapasiteye sahip değilim. Bay bay.